Dad harfi dilin kenarlarının üst yandaki dişlere bastırılmasıyla oluşur. Eddo. Artikülasyon sırasında dil kökü pharynx yani boğaz doğru geri çekilir. Pharynx'e doğru, boğaza doğru geri çekilir ve dil tarafından ağız içindeki hava akımı engellenir. Ed, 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 yani ed değil Türklerin telaffuz ettiği gibi. Ed, el, elf, el, ed, ed. Mesela diyor ya istitale, rehavet falan böyle sıfatlar falan öyle yapman lazım, böyle yapman lazım. Evet, ed, ed tutman gerekiyor. Ed, hava akımı engellenir. Ed değil yani. Bu tıkanma sırasında kapanmanın arkasında hava birikir ve nihayetinde kapanma çözülerek patlamaya benzer bir ses ortaya çıkar. Eddo. Bakın bo. Enfat. Kalın harf. Eddo. Eddu. Eddi. Ayrıca artikülasyon sırasında ses tellerinde titreşim meydana gelir. Ed, ed, ed. والضاد من حافته إذ ولي لضراس من أيسر أو يمناها. Dad hingegen stammt von beiden Seiten der Zunge, die parallel zu den rechten und linken Backenzähnen verlaufen. Sibeveyh'in yok, Sîbeveyh değil. İmam Cezerî olması lazım. Evet. İmam Cezerî. İmam Cezerî ne demiş? Dad ise dilin her iki yanından sağ ve sol azı dişlerine paralel olarak oluşur. Bu kadar. Bundan siz nasıl L, U, Z, F, F, L nasıl çıkarıyorsunuz? Subhanallah. L, bakın aynı İmam Cezerî kitaptan gel diyor ya, hiç kitaptan delil getirmiyorsun diyorlar ya arkadaşlar. Bakın İmam Cezerî ne demiş? Dad ise dilin her iki yanından sağ ve sol az dişlerine paralel olarak oluşur. Bundan siz L mu çıkarıyorsunuz? Ki bunlara bağlı kalırsanız maalesef hocalardan, sağlam şeyhlerden, tevatür yoluyla ulaşmış bir şeyh efendiden ulaşamıyorsanız, bundan şey ne deniyor, mahrum iseniz maalesef eğer Allah-u Teala size bunları nasip etmediyse kitaplara müracaat etmek zorunda kalıyorsunuz maalesef. Allah-u Teala ama nasip etsin size de inşallah. <clears throat> Yani nasip etsin. Kitaplardan bunu okursanız yani ortalıkta hoca yok maalesef. Kari yok doğru dürüst. Kitaplara bakmak zorunda kalıyorlar. Ben bu yazıdan bakın dad ise dilin her iki yanından sağ ve sol az dişlerine paralel olarak oluşur. Ben bundan dediğim gibi lam harfi bile çıkarırım ya. El ve lel.